Abi bir şey söyleyeyim mi? Aşırı güzel gözükmüyor mu? Bütün ayarlar ultradayken. Şehir birazcık geç yükleniyor ama olsun. Hadi bakalım. Bütün ayarlar ultra challenge. Desert Eagle. Prime'le abone olmuşsun. Teşekkürler. Şu an her şey ultrada. Motion Blur açmayacağım. VSync kapalı. Sharpen açık. Böyle. Ultra Gaming. Hadi bakalım. Bu sefer o araba çıksın orada ya lütfen. O araba spawn olsun orada ne olur. Ama çıkmayacak sanırım. Yine çıkmadı ya. Ama solda mı çıktı? Yo. Yine araba çıkmadı orada. Aa, şu sağda çıktı. Güzel. O zaman şu hangarlardan başlayalım, ufak hangarlardan. Hangarları lootlayalım, direkt arabaya atlayalım. Sonra devam. Ha, fighter'a da girebilirdim aslında. Girelim. Onu da kaçırmayalım. Tam sola indi. Abi oyun ultra'da çok bambaşka oluyor ya. Sana şu güzelliğe. Ay ya, kaçırdım. Bu sefer kaçırmadım ama kanka. Bak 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 ne geliyor ultra'da. Bak bak bak. Ay. Kanka bunu kullanmaya kıyamıyorum ya. Bunu bırakayım da. Kullanmaya kıyamıyorum. O kadar yani. Oyunu bundan sonra hep böyle ultra'da oynamadık mı? Bir şey söyleyeyim mi? Fena gözükmüyor ha. Yani harbi harbi çok çok iyi gözüküyor hem de.
Kanka var ya. Oynanır biliyor musun? Azıcık testini yapacağım. Yani nasıl alışırsan öyle oynuyor biliyorsun zaten de. Mükemmel değil mi görüntü? İzleyici açısından şu an var ya 10 numara 10. Bakalım buna kaç gün dayanabileceğim. <laughs> Ben 2K monitör sevmiyorum ya. Bir tane scope bulabilirsem direkt çıkacağım buradan. Bulamayacağız sanırım. Salla. Alalım arabayı. YouTube'da bu kalite şu an var ya 10 kat daha iyidir. YouTube'da çünkü 2K renderlıyor. 25.000 bitrate ne veriyorum. Gezelim ya. Hadi bakalım. Bir adam vursak zaten direkt fullüz. Şimdi sapık gibi loot yapıyor burada. Bulduğum herkese gideceğim ya. Direkt. Rush rush rush. Evet. Çocuğa ne oldu acaba?
Oğlum var ya, sonsuza kadar bu hareket şeyi oynayabilirim ya. Bu hava durumunda bu oyunu sonsuza kadar oynayabilirim şu an. Bebris win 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 demiş. Abi bir şey söyleyeyim mi? Çok fena fokusum. Bu kornayı aldım kanka şu an elinden. Haberin olsun. Loot'u atacağız. Hiçbir şey yokmuş ya çocukta. Oğlum çocuğa ezim su sesi çıktı lan, o ne? Abi hiç istifini bozmuyor oğlum. İnsan bir bakar. Ne oluyor falan der yani. Yani var ya, önümde de bir tane bisikletli vardı. Onu da vuralım. Serisinden. Yapma be oğlum. Yaptım be oğlum. Güzel. Ulan. One kankis. Allah bir benzin lazım. Nereden bulabiliriz benzini? Benzinin de çaresine bakalım. Sonra direkt oyuna devam. Ay tam bir motor geçiyor lan önümden.
Ah be oğlum. Neyse gitti o ya. Aha benzinler. Şurada direkt red zone. Oraya hiç bulaşmayalım kanka. Kalktım şu an var ya kendimi. Güzel gidiyoruz şu an. Bu çocuğu da halletmemiz lazım. Burada bir şapşık daha var. Neredesin be evlat ya? Dili gelmedi bu çocuğun değil mi? Neyse şuraya kadar sürelim. Oradan patlıyoruz. Bunu da bassana ben de. Benzinde falan uğraşmayalım oyunun sonuna kadar.
Nedense burada çok fazla kişi ölüyor. Aa, security key var şurada. Pek bir işime yaramaz sanırım ya. Anahtarı işte açacak yer sıkıntısı var ya. Orada zaman kaybetmek istemiyorum. Şu Sankar makar da vardır da. Burada şehrin işi riskli. Hep camper oluyor şehrin içinde. Osman hoş geldin. 16 ekli olsun. Aa, burada ölü ölmüş. What the... Bu ne kanka? Abi hava çok iyi ya bu arada.
Ama bir de smoke var. O da neymiş? Bak Ultra'da oyun aşırı güzel gözüküyor da işte çok da gereksiz detay çıkıyor ortaya böyle olunca. Ve bu oyunu çeviririz ya. Bu da çevirmeyiz bilemedim. Arabayı almak için bir tık daha erken. Azıcık daha oyuncu azaltalım oyunda. Oğlum ne oluyor lan? Ne vurdun sen kral? Ha bu oyuncular yok mu? Sniper Master. Bitiriyorlar beni ya. Yo o araba yaş yaş o araba yaş. Adam full cross bekleyecek şimdi o arabayı. Hiç umurumda bile değil. Salla ya, onunla mı uğraşacağız? Tam sniper mekanı şu anda orası var ya. O ne lan? Buraya niye bir araba sürdün sen kanka? Oğlum niye bana oyun yaptı bu? Ölümüne oyun çevirdi. Ölecek o zaman. Öyle ölürsün kanka, öyle bir oyun yok çünkü ya. Unutalım onu. Saçma sapan orada rushladı yani. Bir hit bile atmadın daha sen. Ay bir canı kaldı var ya. Var ya. Buradan açalım vururuz onu.
Nice. Of, bir tık kendimi kötü pozisyona soktum gibi hissediyorum. Bunu da gaz çantası kırılmış, yapma be. Bir tık koşacağız ama yani sıkıntılı koşuşlar. Ya bu mesela yine bütün oyun bana yani bunu engelleyemiyor muyuz ya? Hiç yoktan böyle smoke falan deniyor yani salak gibi. Aynen kanka, biraz da onları darlayın ya. Bir tek ben yokum oyunda. Çocuk resmen şu anda beni öldürmeye oyun kuruyor. İyi hoş, ben de onun aynısını şu an ona yapıyorum. Hoş ama sanırım bir soldan. Alacağım ya onun önünü. Vuracağım kafasına. Hak etti o çocuk.
Geber. Yat aşağı kardeşim. Bir de buranın da devamı yok bu arada ya. Of. Hep pozisyonlar çok sıkıntılı ya. Yine uzağa çaktı. Yine uzağa çaktı. Ve yine uzağa çaktı. Aha. Oo kral. Onu çözüp öyle girelim alana. Bu açı bayağı iyi. Ay bura kötüymüş kanka. Ama buradan karşısı bayağı iyi duruyor. Dur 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 dur. Oraya geçiş yapacağım. Vaktim var ya. 10 numara paraşüt açıştı demin. Var mı gelen? Şey var. Anlamadım ama yerini ya. Yüksek ihtimalle bir yerde yerde yatıyor. Evet.
Oğlum kanka ne olur öl ya. Bombalar nereye gitti? Bombalar nereye gitti? Ah be! Şunu vursam var ya. Oh. 2 saniye önce arkalansa çocuk. Baya güzel maçtı ya. Ama vurmalıydım sanki. Ah oğlum ya diğer bombayı da atsaydım keşke. Aa! Abi bu çocuğun bu canı ne böyle? İkidir aynı bir can kalıyor, yerde yatıp Z'ye basıp can basabiliyor. Ah be. Neyse izleyemeyeceğim ya. GG's. 16 kill. Win'e giderdi ama anla ki. İkinci bomba aynı yere tutsa, bir tık daha yakınına gitse öldürmüştü. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. 16 kill 6.lık. Win gelirdi. Anla ki oyunu ultra ayarlarda denedim. Gayet güzeldi, keyifliydi. Buradan bir pubg.com üzerinden desteğinizi alırım. Üzüldüm ya. Bugün bir de win de çıkartamadım. Ama olsun. Şu şekilde size pubg.com üzerinden desteklemeyi göstereceğim. Şuradan hem dropları hem Twitch Prime'ı her şeyi almanızı sağlıyor. Oradan şu aşağıdaki yorumlar linkine tıkladınız. Giriş yaptınız. 1000days buradan desteklediniz. Bağlı hesaplara girdiniz. Steam hesabı, Amazon hesabı, Twitch hesabı bağladınız. Sonra buradan Prime PUBG yazdınız Google'a ve ödüllerinizi topladınız efendim. Bayağı bir G-Coin veriyor. Bir tane tişört veriyor. Bir de kaçak mal kuponu veriyor. Ayrıyetten de şu anda kanalda droplar aktif. Bunları da alabilirsiniz, toplayabilirsiniz. GG's.